Fatmagül'ün Suçu Ne dizisinde dört laik ve zengin ailenin dört laik ve zengin oğlu sarhoş olup bir köylü kızının ırzına geçti. Aileler zenginliklerini ve nüfuslarını kullanıp bu olayı kapattı. Aşk-ı Memnu dizisinde ise yine laik ve zengin bir ailenin laik ve zengin oğlu laik ve zengin yengesini çıtır çıtır yedi. Fakat hiçbir laik ve zengin bu hikayeleri üstüne alınıp bu diziler bizi kötü gösteriyor diye feryat etmedi. Hayali bir tarikatın konu edildiği Kızıl Goncalar dizisine ise büyük bir tepki geldi. Hatta o kadar lüzumsuz büyüklükte bir tepki geldi ki herkes kesin öyleler demek ki diye düşünmeye başladı. Kızıl Goncalar dizisine RTÜK tarafından toplumun milli ve manevi değerlerine aykırılıklar olduğu gerekçesiyle ceza verildi. Tarikatlar Türk toplumunun milli ve manevi değeri mi lan? A K P'nin milli ve manevi değeri. Arkadaşlar hatırlarsınız, bu cezayı verenlerin yıllarca el üstünde tuttuğu milli ve manevi değeri en son tankla gelmişti.